Merhaba arkadaşlar, M V C'de stok takip otomasyonunun yirmi dokuzuncu dersiyle karşınızdayız. Bu dersimizde sepete ürün ekleme işlemlerini anlatacağız. Bu arada tabi sepet ikonumuzu da değiştirdik, bu şekilde yaptık ve e, sepetteki bütün kayıtları sildik. Şu anda hepsi boş. Şimdi önce arkadaşlar e, ürün tablosu için bazı değişiklikler yapmamız gerekiyor. Sadece admin olan kişi e, güncelleme, silme, miktar ekleme ve ekleme işlemlerini yapabilsin. Burada tabi diğer sınırlanmaları siz yapabilirsiniz arkadaşlar aynı şekilde. Örneğin burada e, miktar bölümü için de yapabiliriz. Evet, şimdi şu şekilde yapacağız. Add if diyorum. User nokta role, evet, role A ise, yani admin ise burayı ne yapsın? Görüntüleyebilsin. Aynı şekilde şu bölümde ekleme işlemi de yapsın. Evet, bu şekilde. Şimdi burada e, bazı alanlar için arkadaşlar değişiklikler yapabilirsiniz. Burada örneğin şu miktarını yorum satırı haline getiriyorum. Yine aynı şekilde alış fiyatı görünmesin. Şu bölümler aynı şekilde. Ürün adı, barkod no, birim görünebilir. K D V görünmesin. Fiyatı olarak görünse yeterli.
Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir bakalım ürünlere. Kaydettik. Evet arkadaşlar, bu şekilde görünümü tabi buraya e, dilediğiniz şekilde ayarlamalar e, yapabilirsiniz. Şimdi, e, şu bölüme yani sepete ekle diye bir buton yapacağız. Hatta şurayı kopyalayabiliriz. Sepete ekle ismi. Buraya da kontrol ismini yazıyorum. Sepet I D'ye göre, tamam, şu bölüm. Şurası şurası olsun. Şu en üstte etiketleri içerisine miktar ya da boş bir şekilde, bu şekilde görünsün. Tamam. Ee, evet, şimdi sepet controller tarafına geçiyorum. Buraya da bir public, public action result sepete ekle. Evet, bir action result oluşturuyoruz. Ee, şartımız if kullanıcı giriş yaptıysa e, identity, evet, yapmadıysa return H T T P not found. Evet, bu şekilde. Şimdi var kullanıcı adı kullanıcı adı eşittir user nokta identity nokta name. Geçen dersimizde de bunu bu şekilde yapmıştık zaten. Var model d nokta kullanıcılar nokta first or default, neye göre işlem yapılacak? X öyle ki kullanıcı adı eşit eşit belirlediğimiz parametredeki şu tanımımız e, kullanıcına eşit mi? Şuradan bir de parametre isteğinde bulunacağız. Int I D.
Evet, bu bir değişken daha tanımlıyoruz. Ee, ürünler tablosu için U diyorum buna. D B ürünler nokta. Burada I D'yi arayacağız. Yani ürün I D'ye göre işlem yapacağız. Parametredeki I D. Evet. Buralar bu şekilde. Şimdi bir de sepet için var. Sepet eşittir D B nokta sepet nokta first or default x, öyle ki kullanıcı I D eşit eşit e, modelden gelecek I D'ye ve diğer şartımız da diğer şartımız da x nokta I D eşit eşit I D. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Biraz daha büyütebiliriz şu kısmı. Evet, şimdi burada yine if diyorum. E, model değilse. If'in içerisinde if eğer sepet sepet boş değilse ve boş ise, evet, bu durumları gözeteceğiz. Şimdi burada evet sepet e, arkadaşlar şu yani şu şart sağlanıyorsa bu ürün var demektir. O zaman bu ürünün üzerine ekleme yapacağız. Dolayısıyla sepet nokta miktar artar ve sepet nokta fiyat eşittir ee, ürünlerdeki satış fiyatı, evet satış fiyatı bu şekilde olacak. Evet, çarpı e, sepet nokta miktarı olacak. Tamam, bu şekilde. Son durumda güncellemesi gerekiyor. Ve D B nokta save changes save dedik ve redirect to action Bizi indekse, ana sayfaya yönlendirsin. Evet. Şimdi dedik ki eğer sepet sepette ürün varsa, aynı ürün varsa, yani şu şekilde şu şart sağlanıyorsa anlamında arkadaşlar, bu işlemi yap dedik. Şayet sepet boşsa, burada if kullanabiliriz de kullanmayabiliriz de arkadaşlar. Çünkü şart sağlandığı zaman zaten e, return'den sonra diğer komut satırına geçmeyecektir. Burada da var sepet olarak bir diye bir değişken alıyoruz. Sepet işlemden sonra db nokta settings tabanında kaydediyoruz. Ve yine aynı şekilde back to action. Evet, şimdi şuradaki tanımlamaları yapalım. Şimdi burada ne var? Kullanıcı I D'miz var. Ne gelecek? Ee, modelden gelecek. Model nokta I D virgül. Ürün I D'miz var. Eşittir. Bu nereden gelecek? U'dan gelecek. U nokta I'den gelecek. Virgül. Miktar bir diyeceğiz. Ee, birim fiyatı birim fiyatı e, U'dan gelecek, yani ürünlerdeki U'dan gelecek olan satış fiyatı olarak toplam da aynı şekilde U'dan gelecek satış fiyatına eşit olacak. Tarih time now, saat de aynı şekilde time now. Evet, bakalım bir şey kaldı mı? iki, dört, altı olması lazım. Tamam. Tamamlanmış olması lazım. Evet arkadaşlar, bu şekilde işlemler. Bir çalıştıralım. Bakalım son duruma. Evet, uzun zaman olduğu için tabi çerez silinmiş. Şimdi dört, beş, altı. Şifreyi de girdik bu şekilde. Bakalım. Evet, ürün sayfamız bu şekilde. Şimdi sepete tekrar bakıyorum kontrol amacıyla. Evet, şu an gördüğünüz gibi sepetimizde hiç ürün yok. Dolayısıyla şuradan örneğin bir tanesini ekleyelim. Ee, Lego'yu ekleyelim. Barkod no iki yüz. Evet, sepetinizde ürün bulunuyor.
Bir yerde bir hata var. Bakalım nerede. Evet, şimdi arkadaşlar burada e, hatamız şu, şu şekilde. Yani şuraya işlemi veri tabanına ekledik. Yani dolayısıyla e, db nokta entry s parametremiz, yani e, modelimiz e, state eşittir state nokta add. Evet, şu şekilde. Tekrar bir istek bulunacağız. Çünkü controller tarafında işlem yaptık. Evet, şurada gördüğünüz gibi herhangi bir ürün yok sepette. Şimdi ürünleri açıyoruz tekrar. Ürünler tablosunu ve ürünler tablosuna ürün ekleyeceğiz sepete. Evet, Lego yapboz setini ekliyoruz. Bakalım bizi yönlendirmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde birim fiyatı, e, miktarı ve toplam fiyatı şeklinde görünüyor. Şimdi başka bir tane ürün ekleyelim. Pepsi'yi ekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, toplam tutar da aynı şekilde değişmekte. Şimdi oyuncağın üzerine ya da Pepsi'nin üzerine bir tane daha ekleyelim. Bakalım bu durumda diğer özellikler de değişiyor mu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki miktarı iki oldu ve toplam fiyatı da on beş oldu. Ee, evet arkadaşlar, herhangi bir hata yok. Gördüğünüz gibi çalışıyor şu anda. Evet, komutlar e, bu şekilde. Evet, şöyle kısaca özetlemek gerekirse şimdi arkadaşlar önce e, ürünler tablomuzda bazı değişiklikler yaptık. E, I D, kategori ve marka alanlarını gizledik. Alış fiyatını yine aynı şekilde gizledik. Miktarı ve K D V bölümlerini e, gerçekten yorum satırı haline getirdik. Gizlediklerimiz e, sadece e, admin'in görebileceği silme, güncelleme ve miktar ekleme, aynı zamanda da yeni ürün ekleme işlemini buraları değiştirdik arkadaşlar. Ee, onun haricinde herhangi bir şey e, yapmadık bir tarafta. Controller tarafında da şu şekilde yaptık. Dedik eğer kullanıcı giriş yaptıysa işlemleri yap, yapmadıysa hata sayfasına yönlendir vesaire.
Sepet burada e, sepet modelini tanımladık. Daha doğrusu önce kullanıcı adını tanımladık. E, kullanıcılar için bir model tanımladık. Ürünler için bir model tanımladık ve bu e, aradığımız I D alanını ürünlerde eşleştirdik. Sonra sepet içinde bir model tanımladık ve burada şartlarımız e, model bu şekilde, yani kullanıcı adı anlamında. If'in içerisinde if dedik ki eğer e, şu sepet modeli istediğimiz şekilde bu şekilde ise, yani çalışıyor, aradığımız doğrulasa, bu durumda alınan ürün demektir. Dolayısıyla miktarını her seferinde birer birer arttıracağız ve tabi burada toplam fiyatını da hesaplamamız gerekiyor. Toplam fiyatı da sepetteki miktar ile e, ürünler tablosundaki satış fiyatının çarpımıdır. İşlemi veritabanında kaydettik ve dedik ki bizi sepetteki index action result'ına yönlendir. Şayet e, sepet eğer boşsa, yani herhangi o ürün yoksa, aradığımız ürün yoksa, o zaman bu durumda da yeni kaydı ekleyeceğiz demektir. Burada da gerekli eşitlemeleri yapıyoruz. Kullanıcı I D, e, modelden gelecek I D, yani kullanıcı I D. Şurası arkadaşlar. Ürün I D yine şu modelimizden gelecek I D. Miktarına bir dedik. Fiyatına da e, ürünün satış fiyatı dedik. Toplam fiyatına da yine bir tane ekleyeceğimiz için miktar olarak e, satış fiyatına direkt eşitledik. Tarih ve saati de bu şekilde tanımladık ve işlemi veritabanında ekledik ve kaydettik. Yine ondan sonra da bizi action e, index action result'ına yönlendir dedik bu şekilde. Evet arkadaşlar, e, böylece bir dersin daha sonuna geldik. Bir sonraki